Sıkıntı anında yapılan dua. Azim ve halim olan Allah'tan başka hak ilah yoktur. Yüce arşın Rabbi olan Allah'tan başka hak ilah yoktur. Göklerin ve kerim arşın Rabbi olan Allah'tan başka hak ilah yoktur. Allah'ım! Sadece senin rahmetini umarım. Göz açıp kapayıncaya kadar bile olsa beni nefsime bırakma. Bütün işlerimi ve halimi düzelt. Senden başka hak ilah yoktur. Allah'ım! Senden başka hak ilah yoktur. Seni tüm noksan sıfatlardan tenzih ederim. Gerçekten ben zalimlerden oldum. Ey Allah! Ey Allah! Ben Rabbime hiçbir şeyi ortak koşmam.